Seni kablo karmaşasından kurtarıyorum. Tek kabloyla 3 tane telefonu şarj edebilirsin, bilgin olsun. Adaptörün istersen USB girişli olsun, istersen Type-C girişli olsun. Rahat bir şekilde bütün adaptörlere uyumludur. Ayrıca Type-C, Lightning ve micro USB kabloları uçları mevcuttur. İki tane telefonun varsa rahat bir şekilde şarj edebilirsin. Veya evine herhangi bir misafir falan geldiği zaman da rahat bir şekilde bütün telefonların kablosunu evinde bulundurabilirsin. İster arabana koy çakmaklığına, ister evinde kullan, sana kalmış. İstemiş olduğun yerde kullanabilirsin. Şu şekilde yaptığın zaman kablo ayarını da ayarlayabiliyorsun. Şöyle yaptığın zaman 1,5 metre kablosu vardır. Almak isteyen varsa bedava fiyat, hiçbir yerde bulamazsın. 200 TL'dir, bilginiz olsun. Sadece bunu almaya kalkmayın. Kargodan zarar edersiniz. Kargo zaten 100 lira. Onun yanında farklı ürünler de alırsınız. Kablo size bedavaya gelmiş olur. Bilginiz olsun. Yerimiz İstanbul Arnavutköy'de. Gelip dükkandan da alabilirsiniz. Veya WhatsApp'tan da sipariş verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hızlı şarj destekleme özelliği de vardır. 100 watt'tır. Bilginiz olsun.